Safari turuna başlıyoruz. Go go go! Hain planlar kurup Osmanlı'yı tuzağa düşürmüşlerdir. Çölün ortasında su. Nebatilerin zamanında
يوم صار الجمل ينقر في الشجرة هذه صار يزبط.
Vadi Rum'a geldik. Hemen apar topar duşumuzu aldık. Hemen acilen yemeğe yetiştik. Yemeğimizi yiyeceğiz. Bu arada açık büfe.
واحدة كولا، واحدة سبرايت، سبعة مي.
Kola. Kola, please. Yeah. Ne diyorduk? Yetiştik apar topar yemeğimizi aldık. Bu arada hakikaten menü çok zengin. Aşırı her şeyden almak mümkün değil. Ben genellikle salata ve et tabii ki. Herkes et, met, pilav. Bro, lezzetli.
I said good.
Beautiful.
Good.
Good.
Yeah.
Enjoy your meal.
أحمد. أسامة رد مصري رد.
Enjoy your meal. Good. Şimdi afiyetle yemeğimizi yiyelim. Petra'yı gezdik. Petra'dan sonra Vadi Rum'a geldik. Vadi Rum'da Bedevi çadırlarında kalıyoruz. Şu an alelacele geldik. Duşumuzu aldık. Kendimizi hemen dışarı attık. Yemeğe yetiştik. Yemeğimizi yedik. Şimdi oturuyoruz. Karanlık. Hiçbir şey gözükmüyor. Fakat şu an burası çölün içinde ve şu atmosferde mükemmel. En çok Ay'a benzeyen, hatta yok ne diyor, Mars değil mi? En çok Mars'a benzeyen yer burası. Yeryüzünde en çok Mars'a andıran, Mars'a benzeyen, hatta birebir gibi söylentiler. Hakikaten de hiç haklı, haksız değiller. Çünkü buraya gelirken görmüştüm en azından nasıl bir şey olduğunu. Toprağın rengini, oluşan dağları vesaire gayet güzel, başarılı. Hava çok güzel, hava serin. Amman'da kaç gündür üşüyordum ama bu akşam hiç üşümüyorum. Biraz da yandık aslında. Güneşte de yandık. Petra'ya gezerken. Petra kalbimde yer etti. Şöyle arkadaşlarla oturuyoruz.
هسه على الرمل بدنا مصارعة ثيران.
هسه على الرمل هينا فيها.
Osame, Osame, say hi.
سامع.
Say hi.
What's up, bro?
<laughs> Yeah, thank you.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın? <laughs> İyi misin?
Ben de iyiyim.
Good, good. Good people. <laughs>
Love Wadi Rum. My blood Jordanian.
Beautiful, beautiful Vadi Rum.
Jordan. Beautiful Wadi Rum.
Petra.
Tomorrow you will see Wadi Rum.
Jarash. Wonderful.
Jaras?
Yeah.
Do you have
Okay, yeah. Jarash.
Jaras? Jaraas?
I am visit.
Yeah, it's like Turkey. Turkey.
<laughs> Like that.
جارش like طرابزون.
<laughs> Trabzon, evet.
يلا شباب سلموا على الكاميرا كل واحد.
<laughs> Yeah, thank you bro.
What's up bro?
Ahmet, Kamil, Mahmut, Muhammed, Ziya, <laughs> Ziya kaçıyor. <laughs> Şimdi Bedevi çadırlarının fiyatları ne oluyor Ziya'cığım?
90 dinar.
90 dinar. İçinde kaç kişi kalıyor?
Ama belki bayram için.
Bayram için yüksek mi olduğunu söylüyorsun. İki kişiyi 90 dinar veriyor. Doğru mu? Ama açık büfe yemeği var. Şahane.
Evet, şahane bir yemek veriyorlar. Bir de kahvaltı veriyorlar.
Çok güzel ve lezzetli yemekleri var. Kahvaltısı da var. Bir de şey gezdirecekler değil mi? He, gezmek bize mi ait?
Evet.
Ha, sadece yemek kalacak yer veriyor burası. Yani 90 dinara yemek ve kalacak yer veriyorlar. 90 dinarda pek şey değil mi? İki kişi için yemekler vesaire.
Böyle bölgelerde değil.
Evet. Turizm sonuçta. 90 dinar. Şeyi de göstereceğim zaten. Kaldığımız çadırı da göstereceğim. Aslında gündüz gözüyle daha iyi. Ben içini gösteririm. Gündüz gözüyle dışını da çekeriz yarın.
He?
لازم هو new.
عفوا ورا الزلمة هيك عقله يموت.
كذا Look different sand.
Vadi Rum'dayız. Sabah uyandık. Akşam bayağı bir gezdik dolaştık çöllerde. Yürüyerek. Şimdi kahvaltı yapacağız. Kahvaltıya son 10-20 dakika kaldı galiba. Biraz geç uyandık çünkü çok yorulmuştuk. Bir kahvaltıya geçeceğiz. Kaldığımız yerde böyle bir yer. Bedevi çadırları bunlarmış. Bizim çadırımız. Ha, ya. <laughs> Ya record, ya.
لا أنا قلت له، عملت له advice.
Güneşleniyor.
10 دقائق. You are ready?
Ya ready. Ya.
Tell the Turkish girl.
Ay Sami.
<laughs>
Ay. Bekliyoruz. Şimdi <laughs> safari aracına bineceğiz. Bedevilerin araçlarına bir çöl turu. Çöle doğru Mars'ın çekilmiş olduğu yerler değil mi? Mars'ın çekilmiş olduğu yerleri falan gezecek öyle. O film var ya, hep oralar. Kızılkum'un var olduğu.
He's coming 10 minutes. He is full diesel, the pickup.
10 minutes ya. Ya. Pick up.
Truck.
Bedevi.
Truck. Bedawi, yeah.
Bedevi. <laughs>
<laughs>
Bitmedi.
You gonna sit in front or in the back in the trunk?
Sen arkada mı ineceksin?
Arka arka. Diyorum ya arka back.
Yeah?
Ya.
I'm gonna sit next to you.
Camera. <laughs>
Çantayı yere koy.
Ya düşer mi?
Yo, sen düşersin.
Ha, tut diyorsun ha. <laughs> Düşmeyelim.
هذا بيك اب جديد
Sağlam alalım kendimizi. Safari turu başlıyor.
قول له من عندك يحميه، يضل يحمي فيه. خلص.
Gençlerle beraber çöle gidiyoruz.
مين أسامة؟ أسامة حيجيب العيد.
Safariye.
سفاري.
Safari.
Desert safari.
Ahmet. Desert. Ahmet.
İyi misin, nasılsın?
<laughs> Teşekkür ederim. Sağ ol. Go go go.
مش راح تحس، ما هو راح يوقف، مش راح يضل ماشي ساعتين.
Osmanlı zamanında, Osmanlı döneminde Osmanlılara hain tuzak kuran Lawrence'i o kadar çok sevmişler ki sanırım buraya anıtını dikmişler. Böyle duruyor burada çölün orada, Vadi Rum'da. Şöyle Lawrence'le anlaşan Abdullah, yani ikisi hain tuzaklar kurup, hain planlar kurup Osmanlı'yı tuzağa düşürmüşlerdir. Ve burada bunun şeyini çizmişler de şöyle göstereyim. Kayanın üzerine oyulmuş. Hakikaten değil mi Ziya? İkisini de sevmiyorsunuz siz.
İyi بس عادي.
Kral Abdullah. Birinci. Büyük bir ailenin başıymış bu da, buraya resmedilmiş, taşa oyulmuş. Büyük bir aile varmış ve onun lideri diyeyim, lideriymiş. Vadi Rum çölündeyiz. Burası sadece kumdan, taştan ibaret değil. Burası binlerce yıl öncesinden gelen bir yolculuk. Çölde kaybolmamak için Bedeviler kayalara dev figürleri çizmiş. Süs değil, sanat değil, hayatta kalmak için bir rehber, bir pusula. Her biri bir yol ayrımını, bir su kaynağını, belki de güvenli bir geçidi gösteriyor. Güneşin kavurduğu taşlarda hala duruyor o çizimler. Rüzgar esiyor ve sanki o kayalar hala fısıldıyor. Yol burada, iz buradan geçer. <laughs> Botokslu gibi o zamandan beri böyle <laughs> kaya bile.
Allah'tan yani.
Doğal, evet.
Doğal.
Doğal oluşum.
Şu an yine duvarda yazılar, çizgiler var. Bu da Nebatilerin zamanında yol Petra'yı gösteriyor. O işaretleri gördükleri zaman biliyorlarmış ki bu yol Petra'ya gidecek. Duvarlara güzel şekiller yapmışlar. Yani şekiller derken anlayabilecekleri nereden gitmesi gerektiğini. Çünkü burası uçsuz bucaksız bir çöl ve mükemmel kayalardan oluşan. Hemen işaretleri göstereceğim. İşaretler burada. Evet, bu işaretler zamanında Bedeviler tarafından görüldüğünde Petra'yı gösterdiği söyleniyor. Yani hepsini resmetmişler. Mükemmel. Eski insanların kullanmış olduğu sistem. Yani Bedeviler, Nebatiler. Baby. Hey. <laughs>
اوه شايف؟
Ya.
هي في عندك.
Ha.
بس في كتابة.
هذه من دون نقاط، من غير نقاط.
Gördün mü?
Gördüm de.
بدون نقاط، كتابة بدون نقاط.
Bak bunlar bizde noktalar var ya harflerin üstünde.
Evet. Evet.
هذا ايش بدل هذا الحكي؟
Bunlar noktasız
وين بدل؟
Eski
eski yazı.
وين
antik Arap.
Evet.
Antik.
اتجاه هيك.
وين الاتجاه؟
Siz bunu anlayabiliyor musunuz ya?
Okumayabiliyoruz.
Vallahi. Noktalardan dolayı mı?
Evet. Okuyoruz.
Ha, okuyorsunuz.
Ha, okuyabiliyoruz çünkü yani kelimeleri biliyoruz. Ama eskiden olsaydı okumazdık.
Tabii.
Devenin başı neredeyse o öyle gidiyor.
O yöne gidiyor değil mi?
Evet, işte bu.
Deve başı neredeyse o yöne doğru gitmenizi gösteriyor işaretler. Vadi Rum'da gezerken şimdi Safari'de birçok yerde duruyoruz çünkü o kadar eskiden kalma işaretler falan var ki hele zaten dağların görselliği beni benden aldı, muhteşem. Arkadaşlar, yanımdaki arkadaşlar, Ürdünlü arkadaşlar Ziya'ya soruyorlar. Sor bakalım mutlu muymuş diye sürekli. Hakikaten ben çok mutluyum. Yani gördüklerim karşısında inanılmaz etkilendim. Görüntüler çok büyüleyici. Gerçekten Mars'a gitmesek de Mars gibi yerde dolaşmak, burada gezmek harika hissettiriyor. Yani doğanın oluşturmuş olduğu bu dağlar inanılır gibi değil. Ah ya.
Bak burada da aynı şey.
Devenin başı var, evet.
Ya, yolu tarif ediyor.
Yol tarifi. Şu an bulunduğumuz yerde şu anki dağlara bakıyoruz biz. Buradaki dağların da özelliği şu. En büyük birbirine yapışık dağ olması. Diğerleri yalnız ve küçük. En büyük bu dağymış. Yani birbirine birleşik olarak en büyük dağ. Şimdi bizi gezdiren Bedevi'nin söylemiş olduğu şu. Buralar hakikaten milyonlarca yıl evvel denizmiş. Zaten aksini düşünmek mümkün değil. Çünkü bu taşlara, bu dağlara bu şekilleri vermek kolay olmamalı. Sanırım milyonlarca yıl evvelden buranın deniz olduğu, sularla çevrili olduğu, sonradan suların çekildiği ve çöle dönüştüğü bir yer.
Gel gel.
Geldim.
Bak. Hani kırmızı.
Ha, kırmızı.
خذ لك هيك حاجة حطها على ايدك الثانية خليه يشوف.
Evet.
Anlatmıştım ya sana.
Evet, eskiden insanlar bu taşları böyle kırmızı olanları kazıyıp böyle
اها
makyaj yapıyorlarmış. Thank you bro.
شوف الحجر الثاني.
Bu da şey, ışık geçiriyor bu taş.
Öyle mi?
Evet. Yani güneşi koyduğun zaman geçiriyormuş.
Işığı geçiriyormuş yani arka tarafa.
حد النار كانوا يولعون صح شايف؟ هذه فيها نار لسه اقوى.
Gel böyle bak.
Ha. Evet. Ha evet. Işığı geçiriyor. Oh, fantastik. Thank you.
يا وكان لفل منها وصاروا يدقوها ويغسلوا منها.
Ağaçtan bahsediyor. Hani sabunlu ağaç.
Ha, sabunlu ağaç bahsettin sen de yine.
Evet, gösterecek bize.
Okey.
Tamam mı? O bir de insanlar yani hep burada et yediği için,
يلا يا اخوان.
Evet.
tamam mı? Elleri suyla yetmiyordu yıkamayı.
Ha.
Gidiyor bir tane devesi o ağaçtan yemeye başladı.
Keşfettiler.
Bir de deveden sabun çıkmaya başladı.
Köpürüyor ağzı.
Köpürüyor.
Evet.
Köpürdükten sonra zaten anlıyorlar orada. Şey, hani bu hijyen bir şey.
Hijyen. Hijyenik bir şey ve
Gidiyorlar, alıyorlar, artık kullanıyorlar bunu.
ellerini yıkamaya başlıyorlar.
Bir de adı Acram.
Acram.
Acram ağacı.
Acram ağacı.
وراح نورجيه ان شاء الله الطريقة، بس هناك في درج.
Orada merdiven var.
Okey.
ايوه هي هو فوق.
Gördün mü merdiven?
Yok. Şu karşımızda.
ممكن اذا معه تليفون بوضح له عشان بشوفها.
Büyüt mü diyor.
Evet, cep telefonunu ona ver. Bir de kamerayı aç önce.
Okey.
Gösterecek merdivenleri.
ولك تليفون.
Okay.
Okay.
Wait, wait, wait. Okay.
استنى استنى. كيف منظرنا من بعيد كبار احنا؟
لا انا بجمع منهم بس هذا عادي ما في عندي
Oh, merdiven.
آسيا؟
Oh.
كيف كنا هذول كبار؟
عادي عندي منه.
مبينين كبار جنب الجبل كنا؟ ما بقول له زي ما احنا شايفين فوق.
Yeah, merdiven, okey.
أشوف.
Yapılmış, nasıl çıkıyorlardı yani? Ne yapıyorlardı yukarıda acaba?
İşte onu anlamadım. Çıkmadılar. Bak bir tek sadece merdiven görünüyor.
Evet, yukarıda bir de. Muhteşem.
Look look.
Ne kadar? <laughs> Ya.
ضياء ضياء اشرح له انه هون الهواء طبيعي.
Air conditioner from God.
الشمس من هون ما بتمرق، قول له في جبلين بضلها بين الجبلين تمرق
Ya.
The sun, it's the sun.
الشمس مرور الكرام بس.
Güneş ışını gelmiyor buraya, evet.
بضلها باردة والشمس بس بتمرق بتروح، ما بتفوت بالصريح.
Her zaman kapalı.
تمرق دقيقة المية.
Ziya, bunu kim yapmış abi?
İşte küfür ediyorlar.
Hangi yolu bulmak için yapmışlar? No, no, no. Hop.
شرموطه.
Ya ya. <laughs>
Oraya da bile yazmış adam.
Ya arkadaş ne derdim var?
Nasıl çıkmış orayı da yazmış.
Neden?
طلع طلع وين كان؟ يعني فيش حدا بيتخيل انه يوصل هنا.
Ha. Ya bunun altında şeyler var, kabartma var değil mi? Çizmiş mi, oymuş mu? Ha, okey. Günümüz insanları.
There we go climb.
Oh, water.
Water, yes.
Ya, nice. Suya gidiyoruz.
Yes, we go the group.
Okay. Water. Aşağıda su varmış. Ha. No, okay. Have a nice day. Thank you.
Nice to meet you guys.
Şimdi su varmış, ona gidiyoruz. Dağların altından çıkan bir su varmış. Biz de heyecanlıyız. Bir çölün ortasında su. Hadi bro.
Spider-Man! Look, Arab, without shoes.
Şuradan. Difficult?
It's difficult, yep.
Yeah.
Come to see it, come.
Okay.
Give me your hand.
Yeah. Yeah bro. Yeah. Okay, thank you bro.
Good, good.
No. Yeah. Thank you. Wow. Water, wow.
The water comes from here.
Dağlardan geliyor su.
Yeah.
Şu an yarığın arasında dağlardan su geliyor ama göstermek zor. Please. Take. <laughs> No.
No. Come, come. The guide.
Yeah. Thank you bro. <laughs> Ah. <laughs> Okay.
You can see the down here from the mountain.
Yeah. Mountain. Hop.
It's like a small waterfall.
Yeah.
Small waterfall.
Şu dağlar.
In the winter season, it's a small waterfall from here.
Small waterfall, yeah.
Yeah. To down.
Okay. Hadi go.
Yeah.
Go.
خردين.
Dağlar arasından su.
But next time we're gonna go up.
Next time.
Next time.
Okay.
Right now we're gonna drift. Drift in the desert. I'm gonna drive.
Yeah.
مي عم تعكس تجمع مي.
Ah.
Ve mükemmel geçirdiğimiz safarinin ardından geldik çadırlarımıza, eşyalarımızı topladık ve Vadi Rum'a veda ediyoruz. Gerçekten çok keyif aldım. Hem görseliyle hem safarisiyle muhteşem keyif aldım. Yemekleri keza gayet de lezzetli ve bol çeşitli. Mükemmel bir gündü. Harika bir gün geçirdim arkadaşlarımla beraber. Hepsine tabii ki ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepsi Ürdünlü, hepsi buralı. Ziya arkadaşımla İstanbul'dan tanışıyoruz. Veda ediyoruz. Hoşça kalın. Bu video, gerçi hoşça kalın diyorum ama şu an şeye gidiyoruz. Akabe'ye gidiyor. Deniz kenarı. Buraya kadar gelmişken bir dediler denizimizi gör. Denize de gidelim. Ondan sonra dediler Amman'a geçeriz. Bugün de denize geçip sonra Amman'a geçeceğiz. Rüzgar başladı yine. Rüzgar.